Herkese merhaba. Yeni bir kolektif açılımdan daha ve bu ay e, Şubat ayı genel etkilerinin burçlara yansımasına bakacağız arkadaşlar. İkizler ve yükselen ikizlere geldiğimizde bu ay sizler için güzel şeyler söylemeyi çok isterdim. E, dilerim e, sizin için zor bir ay olmaz ama genel itibariyle şöyle bir haritaya baktığımda biraz güçlü olmanız gereken, güçlü kararlar almanız gereken, kararlarınızı, kurallarınızın arkasında belki de durmanız gereken bir süreç olacak gibi görünüyor. Ee, burada sizler için söyleyebileceğim e, en güzel, belki de tek e, güzel şey belki bu olabilir. Özellikle çocuklarınızla ilgili, hobilerinizle ilgili, yaratıcılık alanlarınızla ilgili veya sosyal gruplarınız, e, arkadaş ortamlarınızla ilgili e, derin, güzel bir takım etkiler olabilir. Güzel başlangıçlar yapacak olabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken konular, durumlar ise daha çok özellikle gelirleriniz ve giderlerinizle ilgili gibi görünüyor. Bunun yanında gene e, ikili ilişkileriniz, gerek evli olun, gerek uzun süreli birliktelikleriniz olsun, e, dikkat etmeniz gereken gene bir süreç olabilir. Ev içi, aile içi yaşantınızla alakalı ani değişimler olabilir. Bu alanlarda özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu, bir durum olabilir. İletişim noktasında biraz daha duygusal alanınızın ortaya çıktığı, artık belki de bu zamana kadar emek verdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz e, süreçleri tamamlamakla ilgili, hak ettiğinizi almakla ilgili bir takım iletişimler gerçekleştirecek olabilirsiniz. Gene bunlarla beraber aileden, yakın çevrenizden, arka, e, kardeşlerinizden ve kuzenlerinizden de biraz daha duygusal e, konuşmalar, destekleyici konuşmalar, iletişimler içerisinde olabilirsiniz gibi görünüyor. Aile içerisinde baktığımızda, aile içerisinde genelde detaycı davranan, e, titiz davranan kişilersiniz ve bu noktadan e, biraz daha aileyi belki de düzen getiren, e, o aile içerisinde düzeni sağlayan kişiler olabilirsiniz. Ama bu ay sizi biraz endişeli, biraz kaygılı olarak görünüyor enerjiniz. Özellikle ani gelişen bir takım olaylar, konular, durumlar sebebiyle e, biraz böyle kendinizi stres altında hissedecek olabilirsiniz gibi görünüyor. E, bu durum özellikle evli olanlarda gene bir evlilikle alakalı e, bir takım olumsuzlukların yaşanmasından kaynaklı olabilir. Uzun ilişki olanlarda bir yıl ve üzeri gibi gene evlilikle alakalı bir takım değişimlerin, mesafelerin araya girmesiyle alakalı olabilir gibi görünüyor.
Gündelik yaşantınıza, iş ortamınıza baktığımızda Ee, biraz karamsar, biraz negatif, biraz kötümser olabilirsiniz. Evet, bu zamana kadar hırsla çalışmışsınız, elinizden geleni yapmışsınız. Ee, belki de e, gündelik yaşantınızda veya iş ortamınızla ilgili e, güzel başlangıçlara öncülük etmiş olabilirsiniz. Ve şu anki süreçte artık e, bu noktada bir şeyleri dengelemek istiyorsunuz gibi görünüyor. Biraz daha keyif odaklı olmak isteyebilirsiniz. Biraz daha belki de sorumluluklarınızdan sıyrılmak istiyor olabilirsiniz. Ama gene de böyle bir e, karamsar bir tarafınız, e, kötümser bir tarafınız. Hani hiçbir şey belki de istediğiniz gibi ilerleyemediği, bazı şeylerin belki de kontrolünüzden çıktığı düşüncesi hakim olabilir. Bu noktalarda özellikle bir takım e, iyileştirici destekler almanızda fayda var gibi görünüyor. Gene sağlıkla ilgili özellikle eklemlerinize, dişlerinize ve kemiklerinize e, dikkat etmeniz gereken e, bir ay olabilir sizlerle ilgili. Sosyal gruplarınızda, arkadaş ortamlarınızda e, biraz daha ön planda olduğunuz, derin e, bir iletişim halinde olduğunuz, derin paylaşımlar içerisinde olduğunuz bir süreç olacak gibi de görünüyor. Parasal konularla alakalı, giderlerinizle alakalı ciddi anlamda bir dönüşüm süreci olabilir. E, gelirlerinizle ilgili mahkemeye yansıyan bir takım konular, durumlar gene burada olacak olabilir. Biraz daha uyanışa geçtiğiniz, biraz daha farkında bir şekilde, farkındalıklı bir bilinçle ilerlediğiniz e, bir süreç olacak gibi görünüyor e, bu ay sizler için. Kariyerinizle ilgili baktığımızda da statü kariyer noktasında e, ani beklenmedik bir takım değişimler yaşanabilir. Sıfırdan yeni başlangıçlar yapacak olabilirsiniz sevgili ikizler. Dilerim sizler için güzel e, bir ay olur. Dilerim burada gördüğümüz bütün o olumsuzlukların pozitifinde bir ay olur diyelim sizler için. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun.